Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Alya ve Cihan aşkı nihayet başlıyor mu? Videomuza geçmeden önce artık Cihan ve Alya aşkının başlamasını istiyoruz diyenler beğeni butonuna basmayı unutmasın diyoruz. Son bölümde Küçük Deniz'in Cihan'a baba dediği sahnede arka fonda Süper Baba şarkısının çalmasıyla birçoğumuz geçmişe güzel ve duygusal bir yolculuk yaptık. Buradan tüm dizi ekibine bizleri alıp geçmişe götürdükleri için teşekkür ederek videomuza başlıyoruz. Alya ve Cihan'ı el ele tutuştukları sahne ise bölümün en güzel sahnesiydi. Artık değil Sadakat, Mine ve diğerleri tüm Mardin bir araya gelse bu aşkın önünde duramayacak. Birbirlerine duydukları sevgiyi itiraf etmemek için yarış içinde olsalar da Küçük Deniz onları bir araya getiren ve cesaretlendiren en önemli figür olacak. Ayrıca Sadakat'taki değişim de kendisini daha fazla belli etmeye başladı. Alya ve Cihan'ın aynı yatakta uyuduklarını öğrendiği sahnedeki tebessümü artık Alya ve Sadakat'in arasındaki savaşın yavaş yavaş son bulacağının işareti oldu diyebiliriz. Tabii bu hiç kavga etmeyecekler ve Sadakat Alya'ya saldırmayacak demek değil. Sadakat kendi öz çocuklarına dahil saldırmaktan geri durmuyor ve Alya'yı da iğnelemeye ve eleştirmeye devam edecektir. Ne de olsa hanım ağa. Fakat ilk bölümden bugüne aralarında devam eden amansız çatışmanın nabzı da giderek düşecek. Zerrin'in Demir'e saldırdığı sahnede kendi kendine "İyi ki doğdun Zerrin" dediğini duyduk. Bu artık onun da nihayet Albora kanı taşıdığını fark ettiği ve artık eskisi gibi olmayacağı anlamına geliyor. Kaya'ya duyduğu aşk kendi canını dahi hiçe saymasını sağlayacak ve canı pahasına Demir'den boşanmak için elinden geleni yapacak. Fikriye varlığıyla herkesin nefretini üzerine toplamıştı. Sadakat'in bugüne kadar tepki göstermekte haklı olduğu ender kişilerden biri olmayı da başardı. Fakat Fikriye ile ilgili de şok gelişmeler yaşanacak. Bu kadar nefret edildiği halde Cihan'ı damadı olarak görmekten de mutluluk duyan Fikriye yapacaklarıyla gönlümüzü almayı başaracak. Cihan'ın Fikriye hakkında söyledikleri de aslında bunun habercisi. Herkes, hatta öz kızı dahi ondan nefret ederken Cihan onun özünde iyi biri olabileceğini düşünüyor. Düşüncelerinin haklı olması ise en çok Alya'yı şaşırtacak. Fakat Fikriye'nin dizideki varlığı çok uzun soluklu olmayacak. Sezon finalinden önce diziye veda edeceği kesin diyebiliriz. Bir sonraki videomuzda da Nare ve Şahin aşkını ve konusunu ele alacağımızı belirterek Uzak Şehir analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.